Merhaba arkadaşlar, A'dan Z'ye Kimya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Şimel Balak. Bu videoda size metin yayınlarından çıkan denememizin 15.sini çözeceğim. Hemen başlıyoruz. Kaplarda verilen saf su ve tuzlu su çözeltisine ait sıcaklık zaman grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar, saf maddeler kaynarken sıcaklıkları sabit kalır. Dolayısıyla L eğrisi saf suya aittir. Karışımlar kaynarken doymamış çözelti için sıcaklıkları bir süre daha artmaya devam eder. K eğrisi de sodyum klorür çözeltisi olacak. Bakalım şimdi. K eğrisi saf suya aittir diyor. Yanlış. Su ve sodyum klorür çözeltisi homojen karışımlardır. Arkadaşlar sodyum klorür çözeltisi homojen karışımdır ama su saf maddedir. Dolayısıyla bu ifade de yanlış oldu. Saf su ve tuzlu su formüllerle gösterilir demiş. Saf su bileşiktir ve formülle gösterilir. Ancak tuzlu su karışım olduğu için formülle gösterilmez. Bu ifade de yanlış oldu. Cevap E şıkkı. Yukarıda bazı taneciklerin yarıçap değerleri verilmiştir. <coughs> Buna göre yargılarından hangileri yanlış olur demiş. Bakalım. Birinci öncül. Atom elektron alırsa çapı artar. Arkadaşlar elektron alan bir atom eksi yükle yüklenir. Yani bu iki tanecik için bakarsak kükürt burada iki elektron alarak sülfür iyonuna dönüşmüş ve çapı artmıştır. Bu ifade doğru. Katman sayısı azalırsa yarıçap azalır diyor. Katman sayısının azalması için atomun elektron verip katyon haline geçmesi lazım. Yani potasyum ve potasyum iyonu için bakacağız. Potasyum iyonu oluştuğunda bakın yarıçap azalmış. Bu da doğru oldu. Elektron sayısı aynı olan taneciklerde proton sayısı fazla olanın çapı fazladır demiş. Bakın potasyum iyonu ve sülfür iyonu için atom numaraları sorunun sonunda bakın 16'ya 19. İkisinin de elektron sayısı ne gelecek? 18 gelecek. Şimdi potasyum iyonunun çapına bakarsak 133. Sülfür iyonunun çapına bakarsak 184. Ne gördük? Proton sayısı fazla olanın çapı daha küçük oldu. Bu ifade yanlış, cevap C şıkkı oldu. Üçüncü soru. Günlük hayatta sık kullanılan maddelerinden hangileri moleküler yapıya sahiptir? Çay şekeri formülü neydi? C6, H12O6. Hepsi ametallerden oluştuğu için bu molekül yapılıdır. Yemek tuzu, sodyum klorür iyonik bağlı bir bileşiktir. İyonik bağlı bileşikler molekül yapıda değildi. Bu yanlış oldu. Su formülü H2O şeklindeydi. Yine ametallerden oluşan bir yapı olduğu için molekül yapısında olacak. Cevap D şıkkı geldi.
Dördüncü soru. Gıda olarak tüketilen su, süt, bal ve pekmez, yakıt olarak kullanılan benzin, motorlu araçlarda sürtünen yüzeylerin aşınmasını önlemek için kullanılan motor yağı gibi birçok sıvı akışkan özellik gösterecek. Buna göre sıvılarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş bakalım. Akışkanlıklarının nedeni sıvıları oluşturan taneciklerin öteleme hareketi yaparak birbirinin üzerinden kaymasıdır. Doğru, biliyorsunuz sıvılar titreşim ve öteleme hareketi yapar. Akışkanlığın sebebi ise öteleme hareketiydi. Tanecikler arasındaki boşluk gazlara göre daha azdır. Doğru, çünkü çekim kuvveti daha fazladır. Sıvıların akmaya karşı gösterdikleri dirence de viskozite diyorduk. Cevap E şıkkı geldi. Beşinci sorumuz. Yukarıda görseli verilen eşit miktarda su ile hazırlanan şeker çözeltileri için yargılarından hangileri doğrudur demiş. Ne görüyoruz arkadaşlar? A kabında çözünen bakın şeker miktarı B kabına göre daha fazla. O zaman A kabındaki çözelti derişik, B kabındaki çözelti ne olacak? Seyreltik bir çözelti olacak. Öncülleri değerlendirelim. Birinci öncül, A kabındaki çözelti B kabındaki çözeltiye göre derişiktir. Yukarıda yazdık zaten, doğru. A kabındaki çözeltide çözünen bölü çözücü oranı daha azdır demiş. Arkadaşlar derişik bir çözeltide bakın ne gördük? Yukarıda çözünen bölü çözücü oranı daha fazla olacak. Bu ifade yanlış oldu. A kabındaki çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı daha yüksektir demiş. Kaynamaya başlama sıcaklığı derişimle doğru orantılıydı. Derişim arttıkça kaynamaya başlama sıcaklığı artacak. A kabındaki çözelti daha derişik olduğu için bu ifade de doğru oldu. Cevap D şıkkı oldu. Altıncı sorumuz. Verilen bileşikle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar verilen bileşik sabun molekülüne ait bir bileşiktir. Sabun molekülünde sadece karbon ve hidrojenden oluşan bu X ile gösterilen kısım hidrofob kısımdır. Suyu sevmez, yani apolar kısımdır. Aynı zamanda biz bu kısma ne diyoruz? Kuyruk kısmı diyoruz. Temizlik yaparken kirle etkileşir. Y ile gösterilen kısım hidrofil kısımdır. Yani polar kısımdır. Buraya baş kısmı diyoruz ve bu da suyla etkileşecek. Şimdi öncüllere bakalım. Y kısmı hidrofildir. Doğru. Deterjandır demiş. Yanlış. Sabun olacaktı. X kısmı kuyruk bölümüdür. Apolardır. Yazdık, doğru. X kısmı kirle etkileşir ve yüzey aktif maddedir. Yüzey aktif maddeler suyun yüzey gerilimini azaltan maddelerdi. Sabun ve deterjan buna örnekti arkadaşlar.
Son sorumuz. Bal arısının sokması sırasında verdiği salgı asidik. Şuraya bir hemen asidik yazalım. Yaban arısının sokması sırasında verdiği salgı ise baziktir. Buraya da bazik yazdık. Buna göre bal arısı ve yaban arısının soktuğu yerdeki acı hissini gidermek için hangileri kullanılabilir? Şimdi bal arısı asidik olduğu için bunun acı hissini gidermek için baz kullanmamız lazım. Yani A'da baz olmalı. Hemen A'yı kontrol ediyorum. Her üç öncülde. Sabun bazdı biliyorsunuz. Amonyak da bazdı. Buralar doğru. Peki geldik yaban arısı için değerlendirmeye. Yaban arısının salgısı bazik olduğuna göre asit kullanmak gerekir. Sirke ve limon suyu asittir ancak karbonat bazik özellik gösterir. Dolayısıyla ikinci bilgi yanlış oldu. Cevap 1 ve 3 E şıkkı oldu. Evet, bu deneme çözümünün de sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.